Şahıslar adına ilk söz Yalova Milletvekili Sayın Meliha Akyol'a aittir. Buyurun Sayın Akyol.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 2021 yılı Merkezi Yönetim Kesin Hesap Kanunu teklifinin ikinci maddesi üzerinde şahsım adına söz almış bulunmaktayım. Genel Kurulu, aziz milletimizi ve Yalovalı hemşehrilerimi saygıyla selamlıyorum. AK Parti güçlü kadın, güçlü aile, güçlü toplum prensibini rehber edinerek yola çıktı. Bu konuda bize ışık tutan tarihi müktesebatımızdır. Biz siyasiler olarak tarih bilgisiyle mücehhez olmamız gerekir. İstikametimizi ona göre belirlemeliyiz. Tarihsel arka plana baktığımızda bu anlamda çok kıymetli hazinelere sahibiz. Evet, bunlardan biri. Bu toprakların bize yurt edinmesinde hepinizin bildiği üzere Devlet Ana unvanıyla anılan Hayme Ana'nın hikayesidir. Malumunuz üzere Malazgirt Zaferi'nden önce Süleyman Şah'ın Fırat'ın sularında boğularak vefat etmesi üzerine Kayılar dağılma noktasına geldiler. Eşi Hayme Ana kayıların başına geçerek büyük bir dirayet göstermiş, onları ta Anadolu'nun içlerine, Domaniç'e, oradan sonra da Söğüt'e gidiyorlar ve böylece cihan hakimiyeti kuran Büyük Osmanlı'ya can veren ana olmuştur. Bizim tarihimizin her döneminde kadın siyasi hayatta da çok etkin olmuştur. Kahramanlıklarıyla ön plana çıkmıştır. Kurtuluş Savaşı esnasında Şerife Bacıların, Kara Fatmaların, Nene Hatunların, Halime Çavuşların destansı kahramanlıkları anlatılmakla bitmez. İlelebet de böyle devam edecektir. Yani demek oluyor ki muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda mevcuttur. Ülkemizi diğer toplumlardan ayıran en önemli özellik güçlü aile yapımızdır. Kadın ailenin omurgasıdır. Biz anneler hangi meslekte olursak olalım en önemli misyonumuz anne olmaktır. Yaşadığımız çağın şartlarına uygun ilim, irfan sahibi bireyler yetiştirmektir. Hayatımız boyunca da tıpkı bir kutup yıldızı gibi onlara ışık tutmak ve istikamet belirlemektir. Böylece toplumun en küçük yapı taşı olan aileler sağlam bir temele oturur, toplumlarda sağlıklı toplum olur. İçinde bulunduğumuz bu çağda iki büyük tehlike var. Birincisi dijital dünyanın ağır bombardımanı, ikincisi de ahlaksızlık ve çarpık ilişkileri özendirme anlayışında olan LGBT projesidir. Bu proje o kadar ileri gitti ki küçük çocukların çizgi filmlerine bile konu oldu. Uluslararası hummalı bir çalışma var.
Tehlike çok büyük sevgili milletvekilleri. Emellerini gerçekleştirmek için büyük bütçeler, büyük fonlar oluşturdular. Aileyi yıkan küresel ideoloji, cinsel kimlik bozukluğu, cinsiyetsizliği teşvik eden projeyi hazırlayıp geliştirdiğinizde Avrupa Birliği hemen onaylıyor. Verdikleri para karşılığında amaçları doğrultusunda istediklerini yapıyorlar. Yakın zamanda canlı bir örneğini Bursa'daki CHP'li Nilüfer Belediyesi'nde gördük. Nilüfer Belediyesi yeni bir skandala imza attı. LGBT'liler için özel dayanışma merkezi açtı. Bu merkez LGBT artı bireylere hizmet vermesi yönüyle Türkiye'de ilk defa bir belediyede kurulan dayanışma merkezi olma özelliğini taşımaktadır. Bu ifadeler belediyenin resmi internet sitesinde vardır. Bu konu sadece Bursa ve Nilüfer'deki vatandaşlarımızı değil, bütün Anadolu'da yaşayan insanları rahatsız etti. İçişleri Bakanlığı olaya el koydu, İnternet sitesinden kaldırdılar. Değerli milletvekilleri, aile, değerli milletvekilleri, aile siyaset üstü bir kurumdur. Gelin hep birlikte aile ve toplumun korunmasını amaçlayan 336 milletvekili imzasıyla Meclis Başkanımıza sunduğumuz anayasa değişikliği teklifimize sizler de destek verin. Nedir bu anayasa değişikliği? Anayasanın 41. maddesinin 1. fıkrasında yer alan aile toplumun, Türk toplumunun temelidir ve eşler arasında eşitliğe dayanır. Hükmündeki eşler ibaresi de hiç şüphesiz birbiriyle evlenen kadın ve erkeği ifade etmektedir. Buradaki eşler ibaresine bundan farklı bir anlam yüklemek mümkün değildir. Aile kurumunun taşıdığı gerçek değil,
Tamamlayalım lütfen.
milletimizin varlığının teminat altına alınması, ailenin ilk meyvesini teşkil eden evlilik birliğinin kadın ve erkekten oluşmasını zorunlu kılmaktadır. Bu kapsamda Anayasanın 41. maddesinde yapılan düzenleme ile evlilik birliğini erkek ve kadının evlenmesiyle kurulacağı açıkça belirtilerek evlilik birliğine ilişkin bu temel kaide ve esasları kanunla değiştirmesinin önüne geçilmektedir. Bu surette her türlü tehlike, tehdit saçan çürüme ve sapkınlığa karşı ailenin korunması için ilave anayasa güvencesi sağlanmaktadır ve ailenin toplumun milleti temelden ifsad edecek anlayışlardan korunması amaçlanmaktadır. Sözlerimin sonuna gelirken Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde aziz milletimizin teveccühüyle aralıksız 21 kez bütçe yapmanın haklı gururunu yaşıyoruz. 2023 yılı bütçemizin ülkemize ve necip milletimize hayırlı olmasını temenni ediyor. Genel